<laughs> Olmadı.
Olmadı.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Hayır, bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Amerika'da Dallas, Texas'a taşınıyoruz. Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Yiğit'le birlikteyim. Yiğit benim eşim. Daha önceki videoda az kısaca bir görmüştünüz zaten. <laughs> Merhaba diyebilirsin.
Merhaba arkadaşlar.
İşlerine girmene gerek yok. Neden işten ayrıldık? Bunu ilk videoda anlatmamıştım. Şimdi bu videoda aslında neden işten ayrıldık ve ne yapıyoruz? Biraz bundan bahsedeceğim. Kendimden bahsedeyim biraz. on Ağustos bin dokuz yüz doksan iki doğumluyum.
Evet. Bu ne be?
<laughs> yirmi dokuz yaşındayım.
Ma. Ha.
Yeditepe Üniversitesi Peyzaj Mimarlığı bölümünden mezun oldum. Peyzaj mimarıyım. Ee, iki bin on beş yılında mezun oldum ve o yıldan beri de çalışıyorum aralıksız bir şekilde. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar şu an için.
Bu mu? Bu mu?
Evet, buyum.
<laughs> Evet, ben de e, ben de Yeditepe Üniversitesi mezunuyum. Aynı dönemde üniversiteye başlayıp aynı dönemde mezun olduk. E, ama ben İngilizce işletme mezunuyum. Bölüm bu.
Şey mi? İngilizce.
Evet, bölümün adı bu.
Benim de İngilizce.
Yani üzgünüm. E, işletme mezunuyum. E, bu alanda da ben ne zaman doğdum?
Sen ne zaman doğdun?
Ben doksan bir doğumluyum ve otuz bir yaşındayım şu anda. otuz bir yaşındayım.
Okey.
Doğru. Mart ayında doğduğum için şu an otuz bir yaşındayım.
Evet, tamam.
Hatta otuz, otuz bir yaşındayım, evet.
İstersen kırk yap.
Aynen.
Daha önceki videoda istifa ettim biliyorsunuz.
Benim de işim bu hafta son buluyor. Ve bizi yeni bir macera bekliyor.
Ee, aynen, bizi yeni bir macera bekliyor. Amerika'da Dallas, Texas'a taşınıyoruz.
Dallas, Texas.
<laughs> Bu yüzden de işten ayrıldık. Hatta evim...
Evi boşaltıyoruz.
Aynen.
Ee, aynı zamanda eşyalarımızla vedalaşıyoruz. Bayağı bir şeyle vedalaşmamız gerektiğini anladık. Ufak e, birer valizle ya da götürmek istediklerimizle gideceğiz.
Ufak dediğimizde altı, beş altı tane valizden bahsediyoruz bu arada. Ee, bir küçük de kedimiz var. Ee, küçük bir kedi. <laughs>
<laughs> Evet, her şeyi küçültüyoruz ama e, hiçbir şey küçülmüyor.
Şimdi e, biraz soru hazırladım buraya. Biz neden Amerika'ya gidiyoruz?
Evet.
Aslında nasıl böyle bir karar verdik onunla başlayalım istiyorum.
Amerika'ya gitmeye neden karar verdik? Çünkü kim istemez? Yani e, herkesin anlattığı, işte sürekli zaten bizim neslimizin tamamı herhalde e, Amerikan filmleriyle ve dizileriyle büyüdü diyebilirim. O yüzden her zaman böyle bir merakımız var. Bu son zamanlarda da zaten yine bizim neslimize özel ya da yoğunlaşan diyelim. E, herkes Amerika'ya gitmek istiyor ya da yurt dışına zaten gitmek istiyor. Kimle konuşsak gitmek istiyor. Finans alanında çalışmaktayım.
E, Amerika'ya gittiğimde de aslında bu, bu alanda bir fırsat yakaladığım için onu değerlendirme yoluyla, e, en azından bu fırsatı değerlendirmek, Amerika'yı da görmek için gidiyoruz.
Yani aslında bir karşımıza Yiğit'in işiyle alakalı bir fırsat çıktı. Ve biz de bu fırsatı kaçırmak istemedik. Amerika'ya yerleşmeye karar verdik. Ondan sonra aslında biraz neden Amerika dersek, yani neden olmasın?
Neden olmasın? Dediğim gibi yani herkesin en azından merak ettiği, zaten, e, kültür olarak büyük ölçüde içinde yaşadığı, e, bir yeri gerçekten merak ediyordum ve ben açıkçası görmem gerektiğini düşünüyorum. Avrupa çünkü gitmek görmek şanslarımız daha çok olmuştu. Ben Amerika'yı hiç görmedim. O sebeple, e, bu bana sıcak geldi. Aynı zamanda kariyer olanakları, dil yatkınlığı vesaire daha uygun şartlar başlıca sebepleri.
Biz bu sürece nasıl başladık da devam edebiliriz.
Öncelikle ailelerimizi ikna ettik. Mesela önemli bir süreç olduğunu düşünüyorum. Aslında, e, benim örneğin beklediğimden daha kolay geçti yani, ya da bize belli edilmiyor diyebilirim. Tabii ki üzüldüklerini hissedebiliyoruz ama dediğim gibi özellikle çevremize baktığımızda, arkadaş çevremizde, işte yaşıtlarımızla konuştuğumuzda zaten herkes bunun bir gereklilik olduğunu, e, kesinlikle söylüyor. O açıdan da, e, ailelerimizi ikna ettikten sonra, e, ne yaptık? Bizim için biraz daha bizim için biraz daha ciddi bir, e, ortam oluştu diyebilirim.
Vizeye başvurduk.
Biz aynı zamanda bu sürede evli değildik.
Evet, biz sürecin başında evli değildik.
Başında. Süreç başladığında evli değildik.
Aynen.
Birlikte gidebilmek için, e, <laughs> aslında evlenmeyi hiç düşünmüyordum.
Yok. <laughs> Değil.
<laughs> Nida ile evlenmeyi planlamıyordum.
Yok.
Mecburen evlendim.
Şöyle aslında biz bu süreç ilk <laughs> başladığında evli değildik ama evlenme planı yapıyorduk yaz için.
Baskı oldu. Silah zoruyla. Evet zaten hani tamam.
Ondan sonra evlendik. Bizim için süreç e, Mart ayında hızlandı. Bu ay.
Mı?
Yok, Şubat'ta hızlandı.
Mart'ta. Gibi. Şubat sonu evet.
Aynen.
Aslında Şubat'ta olması gereken şeyler Mart'ta oldu. Yani bu yolda aslında çok fazla sıkıntı yaşadık. Ee, öncelikle, e, Haziran'da Amerika'da bulunmamız gerekirken öncelikle vizede sorun yaşayıp bunu başaramadık. Ee, Şubat'a çekmiştik. Bu sefer ona yetişemedik. Bu sefer biz yetişemedik. Daha sonra tekrar başvurduk. Tekrar başvurduk. Günün sonunda <laughs> evet.
Biz vizeye otuz kere başvurduk herhalde.
Yani Mart'ın sonunda kesinleşmişti. Vizemizi Mart sonu elimize almıştık ve biletlerimizi alabildik.
Aynen. Ben e, vize süreciyle ilgili bir video daha çekeriz diye düşünüyorum. Hani çünkü biz vizeye gerçekten iki kez başvurduk.
Evet, genel itibariyle evet.
İki kez o vize parasını iki kez ödedik. E, başvurumuz iptal oldu. İşte tekrardan başvuru yaptık. Uzadı falan derken yani bu süreci paylaşmak isteriz. Çünkü sürecin başından sonuna kadar sadece biz ilgilendik. Herhangi bir aracı kurumda görüşmedik ve kolay oluyor.
Evet, aracı kurumla da görüşmedik.
Yani bu süreci size tekrardan anlatmak isteriz. Sonraki işte aşamaları, şu an uçak biletlerimizi aldık, evi dağıtıyoruz, boşaltıyoruz falan. Bunu anlatacağız daha sonra da. Nereye gidiyoruz diye soracak olursanız biz Amerika'da Dallas'a gidiyoruz.
Evet, Dallas, Texas. Ee, neden Dallas? Açıkçası benim hayalini kurduğum bir yer değildi. Hani Amerika dediğinde New York olurdu, San Francisco olurdu, Washington olabilirdi. Büyük şehirler güzel olurdu diye düşünüyorum ama e, fır-, bu şekilde bir imkan oluştu açıkçası. Daha sonrasında da aslında, e, Dallas'ı araştırdığımızda da Dallas'ın da gayet büyük, zaten Türkiye'de de gayet bilinen, e, geçmiş dizilerden bolca, e, yorum yapılan, git-, gittiğimiz öğrenildikten sonra çevremizce bildikleri, e, detayları verdikleri bir şehir olduğunu öğrendik açıkçası.
Bu arada yani fırsat oluşturan e, orada da arkadaşımız var aslında.
Evet.
E, bir yıl öncesinde e, onlar oraya yerleşmişlerdi, oraya gitmişlerdi.
Evet.
E, yani aslında böyle arkadaşlarımızın yanına gidiyoruz ya da orada tanıdığımız insanların yanına gidiyoruz diyebiliriz.
Evet, o anlamda da onların da oldukça desteği oluyor şu arada en azından, e, ev bulma konusunda ya da çevre kontrolü anlamında bir hiç bilmediğimiz, dediğim gibi Dallas hakkında bile yeni fikirler edinirken, e, şu anda bile birçok şeyde destekleri oluyor. E, o anlamda Dallas as-, aslında, e, bir hareketin başlangıcı değil, bir sonucu olarak ortaya çıktı. Yani hedefimiz Dallas değildi, direkt öyle bir hedefimiz yoktu. İlk olarak Dallas oldu. Daha sonrasında da belki de imkan olursa gezmeyi ve zaten hareket etmeyi seven bir çift olarak diğerleri, diğer şehirleri de göreceğimize eminim.
Başka bir yer olabilir yani. Aynen.
Bizi ne bekliyor aslında? Onu biz de bilmiyoruz ama
Orada ne bekliyor bilmiyoruz.
yani herkesin ilk söylediği şey Texas A kovboylar. Ee, herkesin şapkaları ya da silahları oldu.
Aynen.
Zaten, e, Amerika'da silahlanmanın yaygınlığı ve serbest olması büyük bir etken. Herkes, e, Dallas'ın ya da Texas'ın eyalet olarak suç oranlarıyla ilgili tedirginliğimiz vardı ama daha önce de söylediğimiz gibi orada bir arkadaşımızın, referansımızın olması, onların bu tarz, e, durumlarda kalmaması ya da, e, gö- gözlemlememiş olmaları bizim içimizi rahatlatıyor açıkçası.
Aynen.
Irkçılıkla ilgili, e, şüphelerimiz tabii ki her yerde olabileceği gibi ama Amerika'yı zaten ilk başta tercih sebeplerimizden biri de daha az olması.
Her yerde olabilir yani.
Yani Avrupa'da bir Türkiye yaklaşımla, e, Amerika'daki yaklaşım daha farklı. Orada daha zaten, e, karış-, evet, daha karışık bir yapı olması bu konuda aslında bizim içimizi rahatlatıyor ama tabii ki çekincelerimiz de var.
Milletler topluluğu olduğu için.
Yok değil. Yani, e, daha şimdiden ev tutmak istediğinizde belli sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz.
Aynen, onu da daha sonra anlatırız.
Amacımız, e, gitmek isteyen çok fazla arkadaşımız var ya da konuştuğumuzda herkes bir, e, bu konuda ya hayali var ya planı var. Bu alanda da biz bir deneyime başladık. Deneyimlemeye zaten başlamıştık ama, e, bir yerden sonrasında sizlerle paylaşmak istiyoruz aslında.
O zaman videoyu kapatabiliriz bence. Ee, bugünlük yeterli bir şeyler söyledik.
Evet, şimdilik yeterli gibi.
En azından paylaşmış olduk. O zaman o zaman izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.